Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, Erkan Meriç'ten gelen muhteşem bir görüntünü sizler için paylaşmaktayız. Erkan Meriç bu akşam restoranlardan birinde arkadaşlarıyla beraber olmuş ve çok güzel bir vakit geçirmiş. Fotoğraf çektirmeyi de unutmamış. Evet arkadaşlar, her gün muhteşem paylaşımları gelmeye devam ediyor. Erkan Meriç her zamanki gibi arkadaşlarına sadık bir insandır. Her zaman arkadaşlarının yanında olur ya da ki arkadaşları Erkan Meriç'i görmeye gelir ve muhteşem görüntülerini paylaşmış olurlar. Muhteşem görüntülü Erkan Meriç'ten gelen en güzel görüntüleri ben de sizler için paylaşmaktayım. Umarım beğeneceksinizdir arkadaşlar. Her gün yepyeni kareleri yine göz kamaştırıyor. Hoşça kalın arkadaşlar.